Merhaba arkadaşlar. Çiçek deseni çantalarımız vardı. Motiflerin tarifini isteyen arkadaşlarımız vardı. Şu an fırsat bulabildim. Bunları da size tarif etmek istiyorum. Beraber yapalım. İpimiz farklı ipler de olabilir. Lif ipi de olabilir. Veya yumuşacık yani iplerden olabilir. Şöyle ben lif ipiyle başladım. İlk önce ipimizi şöyle doluyoruz parmağımıza. İçinden geçirip şöyle köşe başında 5 zincir çekeceğim. 3, 4, 5. Bir trabzan çekiyorum. Şöyle. 2 zincir çekiyorum aralarda. Tekrar 1, 2. İpliğim çift kat olduğu için biraz takılıyor tabi. Şu başta bıraktığımız ipi şöyle çekiyoruz. 3, 6, 7, 8. 8 tane dolgu yaptık. Aralarına ikişer zincir çektik. 2 zincirle kapatıyorum. Şöyle başta bıraktığımız ipimiz vardı. Onu çektik. Şurayı kapattık. 2 zincir çektik. Şurada 5 zincir çektiğimiz yerde bir yere batıyoruz ve içinden çekiyoruz. 1, 2 zincir çektim. Şimdi gülümüzü yapmaya başlıyoruz. 1, bir tane çektim. Bir trabzan. Tekrar şöyle çektim. Tekrar 4 dolgu yaptım arkadaşlar. Ve sonunda şöyle 4 tane oldu. 4'ünü şöyle birden çektim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Arkada bir yere battım. Rastgele bir yere batabilirsiniz. Önemli olan ipi tutturmak. Bir zincir çektim arkadaşlar, yanındaki boşluğa battım.
Tekrar bir zincir çektim. Sıkı durması için. 1 2 3 4 dolgu. Şöyle kapattık. 1 2 3 zincir çektim. Arkada bir yere batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa batıyorum. Şöyle. 1 4. Tekrar şöyle hepsini birden tığımızın başından boşaltıyoruz. 2 3 4 zincir. Bir zincir çektim. Yine yanındaki boşluğa battım. 2 3 4. 4 tane çektik ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Evet. 2 3 4. Yine arkada rastgele bir yere batıyoruz. Zinciri saklamak için şöyle bir zincir çektim. Yanına battım. 1 2 4. Şöyle arkadaşlar, hepsini birden çektik. 1 2 3 4. Tekrar yine arkada bir yere batıyoruz. Zinciri saklayalım. Tekrar.
Evet. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şöyle bir çiçeğimiz oldu. Ve şöyle çantamız üzerine koyalım. Bir dakika. Şöyle ördüğüm bir çanta var. Onun üzerine şöyle dizebiliriz. Kaç tane istiyorsanız mesela şöyle rengarenk yapabiliriz. Şöyle 3 de olur, 5 de olur. Şöyle ortalarına inci dikebilirsiniz. Daha süslü görünür. Şöyle. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. İnşallah başka modellerde yine görüşürüz. Şöyle çok şirin, çok güzel oldu.